Evet. Arkadaşlar bu güzel birlikte Samet abinin oyununu oynayacağız. Bağış yapardım ama Robux'um çok az kaldı. Özür dilerim Samet abi. İkinci alan. Nerede be? Ee, geliyor geliyor geliyor. Aa! Gördüm, gerçekten gördüm. Çocuklar beni de bekleyin. Arkadaşlar bu arada benim arkadaşlarım değil, tek başıma gittim. Dim. Şunu alayım mı? Ya abi ya. O. Başla. Ben niye koşmayı kapatıyorum ki? Üçüncü alan. Samet abi, seni yapacağın oyuna. Aa, orada orada. Orada kesin. Kesin orada. Burada mı? Kesin arkamdan geçti şu anda. Fita. Hayır hayır hayır. Arkadaşlar ben de birazcık hastayım. Oh, hayır ya, karşıma çıkma işte ya. Ne oluyor lan? Ben bu çocuğu sanki bir yerden tanıyorum. Gel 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 gel. Orada mı? Orada orada. Git öl sen. Benimki yanıyor. Koş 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 koş. Oh. Gördüm gördüm, önümüz, önümüzden geçti. Lan neredesiniz? Kayboldum. Kaybol. Oh. Aa! Yeter artık. Samet abi sevmiyor diye açıyorum bu arada. Ee, ne desem artık.
Abi. Abi nasıl bir oyun yaptın ya? Eskisi daha kolaydı. Ha! Var mı milletin içinde? Evet, buraya geldim. İkinci alan. Alperen beni de yanında götürsene. Burada mı? Burada değil. Samet abi böyle oyun yapacak. Neyse aman boşver. Açık değilmiş ya benim el feneri. Burada değil. Burada değil. Burada. Aa! Hemencik durdurup geçeceğim oraya. Arkadaşlar bir şekilde olsa da buraya geldim. Videodan izledim tabi. Oh! Buraya geçerim ya ben. Bak bura trollüyse Samet abi. E geçerim ben burayı diyecekken boşluğa rastladık. Hayır. Dur. Orada bir şey vardı. Hayır hayır, ona basmayacağım. Buna basmayın arkadaşlar, patlıyorsunuz. Daha yeni patladım zaten, gördünüz. Yani ben bundan bir şey anlamadım. Tavana tıklıyorum. O dur, gördüm, yeşil bir şey görmüştüm daha yeni. Ha, oymuş. Şunun üstüne bir çıksak. O. Basacağız mı lan illa? Aa, bastım. Patlıyor işte. Samet abiye asla güvenmeyin. Yeah. Aa, buldum lan. Bakın şurada bir şey var ama o değil ki. Arkadaşlar ya, bulabilen varsa bana söylesin. Abi sen nasıl bir oyun yaptın? Yeter artık ya. Yeter bu trollerin. Hız bu bin yer çekim oyunu. Geriden aşamaları sıfırla.
Ne? Ha yok. Düğmeye bas. Uyarısıymış. Bak buranın arasından geç. Şuradan bas. Ah yok. Yeter. Buraya da ben bir videodan bakıp geliyorum. Evet arkadaşlar, oyundan çıktım ama yine de burada doğdum. Gördüm de ne tarafa doğru gittiğini görmedim. Şu taraftan gidelim ya. Yok. Ben bilmeyeceğim. <clears throat> Ha şurada mı? Ya oğlum ben bunu görmedim ya. Ben burayı yapıyordum da değiştirmiş ya. O. Bence eski oyun daha güzeldi. Ben buraları geçiyorum bu arada. Hayır, hayır. Ha sen. Neyse ki checkpoint varmış. Huya. Huya. Bura kesin yalan. Yalan bura. Ha. Ben kime diyorum ya? Huya. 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 What? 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 You? What the? What? Ha? What? What you? Glue. Blue. Ru. İki alt değil tabii ki de dört. İki de iki, iki, iki hayır. Bu doğru kapı doğru. Yeşil haklı. <laughs> Yeşil haklıymış arkadaşlar. Aha, ben videodayım değil mi? Durduracağım geri arkadaşlar oraya gelince. Evet arkadaşlar, burada cevap dört. Burada e, bak buraya atlarsanız ölüyorsunuz. O yüzden şuraya. Buradan şu görünmez bloğu. Buradan da buraya. Koş koş koş. Elindeki değildi. Var ya az kalsın unutup elindekine basıyordum. Geri dön. Dönmeyeceğim. Aa. Hı? Yok karakterim var. Ben burayı işten oynuyorum. Huya. Şuradan. Hey dur. Gitmemelisin. Samet abi böyle diyorsa gitmemiz gerek. Ya.
Çok tedirginlendim. Anahtarı aldım. Ne? <laughs> Ya nasıl alacağım? Ya ne alaka, ne alaka? Ben gideceğim arkadaşlar, öleceğim. Ben hemencik anahtarı alıp geliyorum. Samet abi. Burada nasıl oyun yapılır böyle? Ben gideceğim, çık çıkınca da olmuyor değil mi? Ben bir arkadaşlar çıktım şu anda. Abi senin gibi oyun olmaz olsun. Ya ya o normal yere niye girdim ben? Özel sunucu açmıştım. Hemen özel sunucuma giriyorum. kırk yedi olmuş. Abi şunu azalt ya. on T L. Bu işlemden sonra bakiyen... He pardon, benim parammış bu. Arkadaşlar ben burada kaldım. Ama fark ettiniz mi? Şurada bir parıldama görüyorum diyecek. Ne? Ne? Ah! Ah! Neymiş? Oku. Trading. Yani trade yap gibisinden bir şey diyor. Favori koridor. Neden? Ne diyor abi ya? Ben hiçbir şey anlamıyorum. Yürü hadi. Ha, koşmaya çık. Bunlara basmayacaksınız arkadaşlar. Bir videodan hatırladığım kadar şuradaki kapılardan birini yapmamız gerekiyor. Find the door. Yanlış gidersem yardım et. Hey neden? Ya aman boş ver. Ben yeşil seviyorum. Yeşile gideceğim. Hadi bay bay. Bir dakika, bunun elinde bir şey mi var? Yokmuş.
Yu, lu, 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 lu. Birazcık fazla oldu ama. Ya kesin pembe bak. Kesin pembe. Ah. <laughs> Ben de main face kullanıyorum. Man face kullanıyorum ya. Bak ne kadar havalı. Hop. Man face. <laughs> Hadi bay bay. Şarkı duracak. Yeter artık. Oh. Yanıyorum. Ne oldu? Sen. Sadece ne yapmam gerektiğini söyle. Portala mı girmem gerekiyor? E, kesin başka bir yere gideceğiz. Ha? Sen kimsin be? Ha, oh! Kolum tutuldu. Samet abiye inanmayın. Şu tipe bak be. Koşmayı açsana. Hayır. Koşmayı aç. Zil çaldı ama. Bizim, bizim kata yanlış basıyorlar o yüzden. Ya. Geliyor. Oh. Ah. Yanlış basıyorlar. Siz rahat olun. Koş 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 koş. Ha, ikisinde de varmış bundan. Bir şey gördüm. Bir şey gördüm. Gel hadi. Gel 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 hoba. Kaç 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 kaç. Bundan sonra Samet abiyle dalga geçmeyin.
Hadi ya git git. Daha çok iş yapma. Aa! Hoppa. Nasıl ama? Hayır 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 hayır. O yatan Samet'miş. Samet ne ya? Samet abiymiş. Koş koş koş. Onu bulana kadar. Koş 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 geleceğe koş. Koş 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 koş. Yeter. O ona da yiyince de mi ölüyorsun? Kesin bak burada bir hile var ha. Şuradan bir yere mi çıkacağız? Ya. Kaç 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 kaç. Ya gitsene. Aç ya şu koşmayı. Koş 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 koş. Aa, yeter. Durmadan mesajla gelip gelip duruyor. Aha vallahi buldum. <laughs> Ee, oraya benim gitmem imkansız olduğu için kesin Samet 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 abiler tıklayacağız. O nasıl? Yeter lan. Koş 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 koş. Gel gel. Ya da gelme gelme. O yetti ama ben buraya hemencik geçip geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar. Şu an şokunun sırası değil. Arkadaşlar. Ya geri beni buraya ışınladı ya. Çok sinir bozucu bu oyun. Oynamanızı önermem. Ya eskiden daha güzeldi ya. Ama iki dakikada bitiyordu o da. Ya nasıl? <laughs> Ne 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 ne. Hadi bye bye. Ya. Git git. Yeter artık ya.
Hı. Geliyor geliyor, gördüm. Ya bu ne ya? Gece rüyalarıma girecek. Buradan böyle yapacaksınız. Böyle gideceksiniz. Bundan sonrası da zaten kolay. Ya bakın buraya gideceğiz galiba. Yok gitmeyeceğiz ya da. Gitmeyeceğiz, bakın şurada yol var. Çünkü ben oraya bastıkça gidiyor. Nereye gidiyor derseniz ilk başa atıyor. Ya bak böyle şeyler yapmış ama. Buradan bu mezarı yapmış da oraya nasıl atlayacağım ya? Git. Gitsin yine deneyelim. Bakın dedim ben ya. Aa. Ya yeter. Bundan sonra kolay zaten. Oraya saklamayacağız. Bu videoyu izlediğinizde anladınız. Oğlum boynum ağrıyor ya. Yaşımı sorma, hiç yaşayamadım ki. Ölümü bekler oldum. Beni bekleme annem. Belki hiç... Aa, ya, hayır. Bakın onun altında bir tane ışınlama yeri var. Gördünüz mü? Dur hemen hemencik gidip göstereceğim ben size. Gösterebilirsem tabii. Hop kenara. Ana içinden git. Bak. Arkadaşlar şurada bir şey var. Gördünüz mü? Bir daha bir alta gitsin o. Ben size göstereceğim. Bakın gördünüz mü? Bak gördünüz mü? Hemencik atıyor. Tarama makineden atıyor. Bakın gördünüz mü? İçine girdim direkt. En sonunda direkt de buraya saklamayacağız, tamam mı? Bayağı uzun oldu. Çünkü bu oyunu bitirmek neredeyse imkansız. Git.
Burayı ne arkadaşlar? Bilen yorumlara. Bekle bir gitsin o. Gitti mi? Ya oraya gidişini hiç görmüyorum ben ya. Hadi koş. Gördünüz mü? Bakın şu dipte bir şey vardı. Bak şöyle şeyler var ya. Bundan sonra bence şöyle durak. Koş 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 koş. Aa, iyi mantık lan. Koş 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 koş. Koş. Oh be, sonunda kontrol noktasını aldım. Resun. Aa, oturabiliyormuşuz. Dragon mu? <laughs> Dragon'un kim olduğunu gören var mı? Dur dur. Şurada sana... Ya ben ne yaptım? Oo, orada ezme şeyi varmış. Aa. Koşmayı bir açsam. Neyse. Geçelim. Öbür taraf öyle bir zordu ki. O. Öbür taraf yemin ediyorum cennet geçirir ya. Ölmedim, ölmedim, ölmedim. Aa. Sesim değişti. Ana geçtim ya la. Ama kontrol noktası yok. Yeter. Ben buraya geçip hemencik açıyorum. Evet arkadaşlar, oyunu bitirdim. Bir daha devam ettirme bunu ya, ettirme. Hadi arkadaşlar, burada görüşürüz. Bye bye. Bye bye. Ay bye bye ne ya? Bye bye.